Evet, tekrar hepinize merhaba. Bayağı uzun zamandır video falan çekmiyorum. Çünkü kripto para işi, madencilik olayıyla bitti yani. Öyle bir şey kalmadı. Yani para kazandırmıyor en azından. Yani bir, bir dolar kazanç gözüküyor ama doksan sent gidiyor. O yüzden ben de madencilik yapmıyorum. Elimde olan e, o kötü durumdaki Asus kartlardan bir tanesinin videosunu çekeceğim sizin için. Öyle kısaca bir video yapayım diyorum. Şimdi kullanacağım malzemeler. Bakın burada bir tane e, ne bunun ismi ya? Mikrofiber bez. İki tane burada fırçam var. Bir tanesi sert, bir tanesi yumuşak. V D kırk. Yani M X dört klasik. Matkabım var. İsteyen kullanır, isteyen kullanmaz. Şimdi başlayalım hemen. Kısa bir video yapmak istiyorum zaten. İşimi kolaylaştırırsın. Bu halihazırda daha önce ba-, macun bakımı görmüş bir kart. Ama çok uzun zamandır macun bakımı görmediği için madencilikten çıkarttıktan sonra çok güzel ısınmaya başladı. Biz de küçük bir bakım yapıp o şekilde satalım dedik. Bu arada madencilik gördüğünü, e, söyleyerek satıyorum. Yani onu da söyleyeyim. Hatta ilgilenenlere uygun fiyattan verebilirim. Çalışmayan bir özelliği yok ama fanları biraz kötü durumda. Yalpa falan yapıyor. Şimdi bakalım bakalım neyle karşılaşacağız. Zaten bunu açması çok kolay. Evet. Macunda pek bir şey gözükmüyor ama ne kadar gözükmezse gözükmesin yine de kötü oluyor tabii. Yağlanmalar var bir takım gördüğünüz gibi. Biraz cacık ama yapacak bir şey yok. Şöyle sileceğiz, temizleyeceğiz elimizden geldiğince. Çok da zaten detaylı bir şey yapmak istemiyorum. Sadece ekran kartının biraz ömrünü uzatacak. Alan kişinin sorun yapması, yaşamasını engelleyecek şekilde bir temizleyeceğim. Zaten Asus sağ olsun burada çok fazla soğutucu etken kullanmamış. Yani her yer tam olarak soğuyor diyemem. Ya aslında soğuyor ama şimdi şöyle bir şey var. Mesela şu, e, soğutucu kısım blok. Bununla, e, hiçbir bağlantısı yok. Yani sadece rüzgarla, yani fan, fanla soğuyor bu alttaki blok. Bu da, e, sıcak çalışmasına sebep olur. Mesela Safir'de öyle değil. Safir videosu da çekeceğim. Safir videosunda göreceksiniz. Bu yine ayrı ama, e, bunun üzerinde de pedler var. Ve bu blokla beraber, e, yani pedlerden ısı aktarıldığı için daha serin çalışıyor. Şimdi bununla alakalı yapacağım bir şey yok. Sadece macunu temizleyeceğim ama bunu şimdilik sonraya bırakayım.
Şuna bir göz atalım. Bunun da macununu temizleyeceğim. Bunun fanları şöyle bir göstereceğim size. Bu da bayağı kararmış. Fanlar bakın zaten saçma sapan oynuyor yerinde. Çok kötü durumda. Daha jelatinleri üzerinde ama yani bir şey fark etmiyor. Neyse, uzatmadan şunları bir sileyim. Hatta direkt şunu da sileceğim. Şu aşamamı yıkarım. Makineye atıyorum, tertemiz oluyor. Bakın zaten burada bile yağlanma var. Belli oluyor. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Yani burası bile yağlanıyor. Yağ her yere geçiyor. Yağ dediği şey zaten yayılır. Pedlerdeki yağlanmanın yayılması. Şöyle şunu temizleyelim güzelce bastıra bastıra. Burada nedense çizikler oluşuyor, izler oluşuyor. Neden oluşuyor bilmiyorum. Üretimde bunlar olmuyor. Ama zaman içerisinde oluşuyor. Isıyla falan oluşuyor herhalde. Bakın zaten şu kısmın parlaklığıyla buranın parlaklığının farkı. Normalde aşağı yukarı aynı metaller. Şurayı biraz temizlemeye çalıştığımda aynı parlaklık neredeyse oluyor ama işte yağdan dolayı şu kısımda aşağı yukarı aynıdır diye tahmin ediyorum. Ama burası o kadar parlamıyor. Neyse, bunlar zaten performans çok etkili değil. Ben sadece yağın biraz daha tekrardan aynı yere gelmesini engellemeye çalışıyorum. Şimdi bu kısımda işim bitti. Şimdi de bu kısmı bir temizleyeyim. Bu mikrofiber bezde e, dikkat etmeniz gereken aslında bir şey var. Yani çok aralara sokuyorum ben bunu ama çiplere şu an için takılmıyor. Takılıp koparma ihtimali var. Zor da olsa. Ama yani şu an zaten çok da bir seçeneğim olmadığı için sadece güzelce bu şekilde temizliyorum. Şimdi bu fırçaları ne için buraya koydum diye sorarsanız, fırçalar bu şekilde bu araları temizliyor. Bu araları da temizlemenin neden gerektiğini de söyleyeyim. Bazen burada e, şeyler oluyor. Onun adı sensörler oluyor. Isı sensörleri. Ve burada macun kalınca yanlış okuyorlar. Yanlış okudukları için de sıcak olmasa bile ekran kartı kendini ısındığını düşündüğü için clockları falan kısıyor. Ona engel olmak için güzelce temizlemek gerekiyor. Daha düzgün çalışıyor o şekilde. Artı bir de ekstra olarak şu yumuşak fırçayı neden kullandığımı da göstereyim.
Bu ulaşamadığım yerlerdeki şu tozu bastıra bastıra alabiliyorum. Normalde statik elektriğe sebep olabilir. Ama zaten ben bu kartı hemen macun temizleyip yeniledikten sonra direkt olarak takmıyorum. O yüzden bence böylesi hiç ellememekten daha iyi. Bakın şuradaki pisliği falan mümkün olduğunca temizliyor. Yani mümkün olduğunca tozu, toprağı, pisliği temizlemeye çalışıyorum karttan. Alan kişinin ileride daha güzel bir şekilde uzun yıllar sorunsuz kullanması için uğraşıyorum yani açıkçası. Yani aslına bakarsanız şu alttaki e, demiri de çıkarsak soğutucuyu, onun altını temizlesek daha iyi ama yani halihazırda yapabildiğimiz kadar. Yani çok vakit ayır, ayırmak istemiyorum. Çok uğraşmak istemiyorum. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Hani sadece fikir şeklinde size bunu böyle nasıl yaptığımı göstereyim istedim. Ben bütün kartlarımı bu şekilde temizliyorum ve kullanıyorum normalde. Ama bu kartları da aldığımdan beri hiç temizlememiştim. Gerek duymamıştım ama satmaya karar verdiğimizde kartların yüz on yüz yirmi derecelere hotspot'unun çıktığını, kendi ısılarında seksen seksen beşleri gördüğünü fark ettik. O sebeple böyle bir yol izledik. Bakın şuralarda da yağlanmalar var. Onları da bu fırça yardımıyla böyle yaptığınızda yani eskisinden çok çok daha iyi duruma gelir. Şöyle şurayı da yapalım. Evet, bu kadar yeterli. Bunun üzerine daha gördüğünüz gibi arkadaki jelatini bile duruyor. Yani alan kişi direkt madencilik için kullanmış. Bu, bu yamult, yamulan yerleri de elinize düzeltebilirsiniz, düzeltebiliyorsanız. Şöyle bakın, hafif paslanmalar var. Bununla alakalı da bir küçük bir bilgi vereyim. O da bu videonun eşantiyonu olsun. V D kırkı da burada kullanacağız. V D kırkın üzerine şey, e, fırçanın üzerine V D kırkı bu şekilde sıkıyoruz. Şöyle aksın iyice. Tamam. Bakın şöyle bir göstereyim öncelikle. Şimdi şurada korozyonu görüyorsunuz değil mi? Bu korozyon temizlemekle çıkmaz. Şöyle bezle deneyeyim. Çok bastırıyorum. Bilmiyorum videoda belli oluyor mu ama korozyon bu şekilde temizlenmiyor. Burada da aynı korozyon var. Ekran kartı madenciliği yapan insanların çok aşina olduğu bir korozyondur diye tahmin ediyorum. Hatta bu zamanla H D M I portlarını veya display portları bozabiliyor. Neyse, ne yapılacağını göstereyim. Bakın korozyon şurada da var. Şurada V D kırklı fırçamızla bastıra bastıra güzelce temizlersek V D kırkın iletkenliği yok. İçerisinde sıvı yoksa bu şekilde yaptığınızda korozyondan tamamen kurtulabilirsiniz. Ve hani tamamen temizlemeseniz de bir sakıncası yok. Bakın mesela şuraya V D kırk geliyor şu an ama bir onun da sakıncası yok. Ben yine de temizleyeceğim. Ama sakıncası yok yani. Şöyle koyayım. Elimden geldiğince ulaşabildiğim her yeri temizliyorum. Hatta şu kısmını da silebilirim. Elektronik için mucizedir V D kırk. Hayat kurtarır. Çalışmayan ekran kartlarını çalıştırdığım oldu. Öyle söyleyeyim. V D kırk sadece sıkarak yani. Şimdi geriye kalan zaten çok fazla kalmayacaktır. Ee, öncelikle onun üzerinde beklerken şu kısmı en azından temizleyeyim. Yani bu kısma bile ekstra bir parlaklık sağlar. Yağlanmadan dolayı değil. Yani direkt olarak metale iyi geliyor diyebilirim. Tamamdır bu. Sonrasında bu çipin üzerine biraz gelmiş. Bunu da yeniden temizleyeyim. Artık ne geldiyse. Ee, başka şu kısımda biraz var. Şöyle şu kısmı temizleyeyim. Yeni gibi olur. Yani tertemiz oluyor gerçekten. Boyayı da besler. Normalde. Yani direkt olarak mesela şu plastik kısmı kullanırsanız pırıl pırıl parlar. Birazdan ee, daha sonra, yani satmamış olsaydım şu an videoda gösterirdim ama e, sattığım için yaptığım, e, temizlediğim daha önceki kartımı göstereceğim size. Videoya fotoğraf olarak ekleyeceğim. Şimdi birazdan gösteririm fotoğraf olarak. Ya da videonun sonuna eklerim, bilmiyorum. Şimdi tekrardan şuraya gelelim. Buradaki beyazlıkları hatırlıyorsunuz. Bakın şimdi sildiğimde tamamen temizlenmese de ne kadar azaldığını zaten videoda da görürsünüz. Bakın eskiye kıyasla ne kadar azaldı. Ne kadar daha düzgün oldu şu an için. Şu kısmı da sileyim. En çok zaten bu kısmı yaptım. Bir sileyim ve tekrar size göstereceğim. Bakın. Pırıl pırıl oldu. Boyayı da zaten canlandırıyor. Aynı şekilde. Şurayı da sileyim.
Yani o kart için daha fazla uğraşmıştım. O yüzden daha temiz olmuştu. Fotoğraflarını dediğim gibi ekleyeceğim. Zaten siz de görürsünüz, hak verirsiniz bana diye düşünüyorum. Hmm, bence yeterli. Şimdi de macunumuzu sürelim ve videoyu bitirelim. Benim macun sürme şeklim, köşelerine de biraz ekliyorum ki şöyle biraz benim macunum kurudu, biraz eskidi, o yüzden biraz saçma sapan hareketler yapıyor. Çünkü en az gelen kısım da köşeleri macunu. Biraz karma karışık olacak ama spatulam yok. O yüzden mecburi böyle yapıyorum diyebilirim. Böyle yapmamın sebebini şimdi göreceksiniz. Ee, oraların boş kalmasını istemiyorum. Şöyle öncelikle fanlarımızı bir takalım. Ben bu videodan sonra fanları da değiştireceğim. Zaten fanları değiştirmenin hiçbir özel yanı olmadığı için, bir de videoyu çok uzatacağı için eklemiyorum ama yani gerçekten bunu yapamayan biri varsa, yardım isterse videolu şekilde küçük bir anlatım olarak ekleyebilirim. Şimdi zaten burada en çok dikkat etmemiz gereken şey, fan bloğu üzerine koyarken şu deliklerden fanın, e, fanın diyorum, vidaların olduğu yeri görmemiz gerekiyor. Şöyle görmeye çalışıyorum şu an. Sanırım gördüm ama emin de değilim. Bir daha bakayım. Hı. Evet, şu an için gördüm. Şöyle öncelikle bir karşılık getiriyorum ve bastırıyorum. Sonra tekrar kaldırıyorum. Ve macunun ne şekilde yayıldığını bir bakıyorum, eksik bir yer kaldı mı diye. Çok az bir şey kenarda fazlalık var. Onu alıp orta kısma tekrardan koyuyorum. Ve birazcık daha ekleme yapıyorum ortaya. Yani az macun olacağına birazcık fazla macun olabilir. Zaten dışarı taşmıyor gördüğünüz gibi. O kadar çok sürmeme rağmen. Şimdi tekrardan üst üste getirip Bakıyorum. Evet. Şu an tekrardan üst üste geldi. Şimdi vidalarımızı takalım. Yani Asus'un süreci bu kadar basit. Yani alt tane vidayla komple soğutucuyu söküyorsunuz ve tekrardan topluyorsunuz. Yani bu kadar basit. Bunları sıkarken çok dikkat etmeniz gereken bir detay var. Onu da göstereceğim size. Ondan sonra zaten başka bir şey yok. Bunları yarım yamalak sıkıyorum şu an. Sadece yerlerinde dursunlar ve kartı, soğutucuyu birlikte ve düzgün tutsunlar diye. Şimdi taktik şöyle. Ee, vidayı tamamen sıkmadan köşelerinden iki tanesini karşılıklı yarım sıkıyorsunuz. Daha sonra diğer iki tanesini yine bu köşe ve bu köşe şeklinde. Şimdi sıktı zaten. Sıktığını ben şeyden bile anlıyorum. Çok sıkmaya da gerek yok zaten. Tamam. Bu da sıkıldı. Yani önce şununla şunu yarım sıkıp daha sonra şununla şunu tam sıkıp sonra bunların ikisini tamamlamanız gerekiyor ki tam anlamıyla vidalarınız doğru oranda sıkılsın. Bakın zaten tornavidayla döndüremiyorum bile. Zaten aşırının aşırısı sıkmanın da çok bir anlamı yok. Son olarak şunu da sıkalım. Bu kadar. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok. Ayrıca e, bu şu anda yağlı olan fırçayla bu şekilde plastik aksama sürerseniz pırıl pırıl olur. Yeni gibi. Sanki daha yeni çıkarmışsınız gibi kutusundan. Çünkü plastiği ve boyayı besleyen bir özelliği var R D kırkın. O yüzden çok tertemiz ve güzel oluyor. Artı bir de kıyıdaki köşedeki tozları da çıkarmış oluyoruz. Daha temiz gözüküyor kart. Yani şu an videoda bile belli oluyordur. Fanlar hariç kart oldukça güzel durumda yani. Bunların fan takımı AliExpress'te dört yüz elli lira civarı. Her şey dahil. Elinizde fanları bozuk bir tane Asus varsa AliExpress'ten alıp temin edip takabilirsiniz. Bakın, fanlar hariç şu anda çok pırıl pırıl parlıyor.
Bu zaten bu kartta çok da bir oksit göremedim şu an. Diğerlerine nazaran iyiymiş. Ama oksit temizleme videosu da yapabilirim belki. Duruma göre ayrı bir video olarak eklerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı olmaya her zaman çalışırım. Videoyu beğenirseniz bu video ile alakalı daha fazla video eklemeye çalışacağım. İyi akşamlar, iyi günler. Hangi, yani ne zaman izliyorsanız ona göre. İyi akşamlar veya iyi günler diliyorum size.